Mesela kendimizi tatlıdan nasıl koruruz?
Okuyan herkese faydası olsun.
Az sonra soracağım ama e, şu bağırsak dostu muzlu incir tatlısına geçelim. Ne dersin?
Geçelim, geçelim.
Evet, bağırsak dostu muzlu incir tatlısı sizi kabızlıktan koruyacak bir tarif.
Koruyacak.
Ee, önce malzemeler gelsin ekrana. Yine Doktor Ayça Kaya'nın o güzel bilgileriyle tarifi sizlerle paylaşalım. Buyurun malzemeler. İki tane muzumuz var. Kuru incirimiz var. altı yedi tane haşlanmış. Bir bardak yoğurt, ufalanmış çiğ badem, bir tatlı kaşığı da tarçın.
Bakın hiç içinde şeker yok, un yok, yağ yok. Muzlarımızı ve incirlerimizi koyuyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Şimdi Nur, bunları blenderdan geçireceğiz birlikte.
Ah, blenderımız ama şeyle yıkamamız gerekiyor.
İşte burada.
Ha şeyde, tamam.
Şimdi bunu böyle yapabiliriz değil mi?
Tabii tabii.
Üstüme sıçrar diye şöyle.
İstersen ben yapayım, senin üstüne sıçramasın.
Senin de üstüne sıçramasın arkadaşım.
<laughs> Ev sahibi olunca.
<laughs> Neyse ev sahibi yapsın o zaman.
<laughs> Bak bak görüyorsun.
Ben kaçayım.
Kekte çok müthiş tecrübelerim vardı. Böyle bunu kaldırıp da pırırt diye kek e, o hamurunun bütün mutfağa yaydığını bilirim. O yüzden haydi bismillah, yüzümü kara çıkartma.
Oh, harikasınız.
Tabii bunun da derin olması lazım. Dinliyoruz Ayça'cığım seni.
Evet. Şimdi bakın içinde un yok, şeker yok, yağ yok. Hepimizin evinde olan meyvelerle birlikte bir sağlık kaynağı yoğurdu karıştırarak yaptığımız bir tarif sizler için. Hiç puding falan yapmanıza gerek yok. Şimdi burada meyvelerin kendi şekeri. Birçoğumuz muz ve incir yemeye korkarız değil mi?
Evet. Özellikle muz.
Bunlar bizim muz değil mi?
İncirin mesela e, bağırsaklara çok iyi geldiğini biliyoruz da.
Evet, ellerine sağlık canım arkadaşım, harika yaptın.
Sıçratmadan.
<laughs> Evet, bakın kokusu ve görüntüsü gerçekten çok iyi.
<laughs> Oo, çok güzel oldu bak.
Üzerinde şöyle ister kırılmış ister çiğ bademle şöyle süsleyelim.
Ya ne kadar pratik ve ne kadar basit değil mi? Biz bazı şeyleri çok abartıyoruz hanımlar.
Evet.
Girip mutfakta saatlerce tatlı yapıyoruz ya. <laughs> Uğraş uğraş.
Buyurun.
Harikasın Ayça. Tarçın döküyor muyuz üzerine?
İşte. Evet.
Ha?
Biraz da tarçın.
Şöyle.
Hele hele şimdi Ramazan'da iftar sonrası tatlı ihtiyacınıza birebir bir tarif size. Bu akşam yapın.
Çok güzel bir tarif. Muzu ve kuru inciri, ama kuru inciri haşlamış olmanız gerekiyor. Blender'dan geçiriyorsunuz. Bir bardak yoğurt katıyorsunuz. Tarif bu.
Hepsi bu.
Bu kadar. Hem şık hem lezzetli hem güzel.
Üzerine biraz tarçın, biraz badem. İşte buyurun beslenin.
Bakar mısınız? Bugün bizim programı izleyenler hakikaten kazandı. Bak ne güzel tarifler var. Şimdi az sonra bir tarif gelecek ki tatlı isteğimizi ortadan kaldıracak. O da aynı bu tarif gibi hiçbir şekilde içinde un yok, Şeker yok, yağ yok.
Yağ yok.
Ama şunun da e, garantisini veriyorum. Hani bazı tatlılar vardır ya, böyle verirler. Böyle yani ben benim usul, annem usulü konuşacağım. Bu çok sasık olmuş der mesela. <laughs> Annem bir şey tutup bu hiç güzel değil. Öyle sasık falan olmayacak yani. Gerçekten baba gibi hani böyle tatlı yediğinizi hissedeceksiniz. Öyle bir tarif gelecek biraz sonra. Ama önce şu gazdan da bahsedelim. Şu gaz, şişkinlik problemi olanlar varsa kabızlıkla beraber ortaya çıkan, özellikle menopoz döneminde şunu da söyleyeyim, bazı kullandığımız bazı ilaçlar gazımızı arttırıyormuş.
Evet. Kabızlık. Evet.
Hangi ilaçlar bunlar?
E, diyabet tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar, tansiyonda kullanılan ilaçlar, kansızlık tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar gaz şikayetinizi arttırabilir. Gaz nedeniyle ilacınızı bırakmayın ama şunu yapın. Ee, mesela yediğiniz yiyeceklere bol bol kimyon ekleyebilirsiniz ve rezene çayı bir numaralı vücuttaki gazı ve şişkinliği önleyen bitkilerdir, baharatlardır. Mesela burada size tane kimyondan bir çay da hemen verebiliriz yine. Çok gazım var diyorsanız da şöyle bir tatlı kaşığı kadar tane kimyonu.
Gaz gideren çay mı? Onu da alayım hemen.
Uf, nasıl kokuyor baksana.
Müthiş.
Müthiş. Tane kimyonu üzerine sıcak suyunuzu ekleyin. Başka hiçbir şey koymanıza gerek yok. Ee, ve bunu yemekten hemen sonra bir fincan kadar içerseniz, suyumuz var mıydı Nur?
Ha, suyumuz burada.
İşte size çok pratik bir vücuttaki şişkinlikleri, gazı alacak kimyon çayı.
Bu kadar mı?
Ha, bu kadar yeterli.
Tane kimyon.
Tane kimyon ve su.
Bunu günde kaç defa tüketmeliyiz?
Günde e, her yemekten sonra bir fincan içebilirsiniz ve yemekleriniz içerisine bol bol tarçın, kimyon atabilirsiniz. Kimyon bir numaralı vücuttaki gazı alan baharattır. Yine rezene çayı da kimyonla rezeneyi de karıştırarak yapabilirsiniz. O daha etkili olur. Ee, çok gaz şikayetleriniz, geğirme şikayetleriniz varsa çok rahatlatır metabolizmayı.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, gazın düşmanı kimyon. Bunu böyle öğrenmiş olduk.
Kimyon ve rezene.
Mesela o zaman nohut ve fasulyeye birazcık katmakta fayda var değil mi pişirirken?
Çok fayda var. Evet. Tadın.
Sen katıyor musun? Ben hiç katmıyordum. Bak bundan sonra katacağım. Nohut pişirirken.
Ben şöyle, ben gazdan çok şikayetçi olmam. Çok da gazım olmaz. Yani o yüzden ben katmıyorum. Ama
Ama bazı gıdalar var ki mesela evet. Nohut, fasulye gibi hani çok gaz yaptığı için onu tüketmeyiz.
mesela soğandan bile bazı insanlar kuru soğandan bile çok gaz olduğundan şikayet ediyor. Hangi yiyeceğin size gaz yaptığını düşünüyorsanız onun üzerine tane kimyon ya da öğütülmüş kimyon atabilirsiniz. Ya da üzerine hemen bir bardak rezene çayı ya da bu şekilde tane kimyon çayı içtiğinizde gazınızı alacaktır.
Harikasın. Şimdi sizi lezzet diyarından bir seyircimizle tanıştıracağım. Gaziantep'ten arıyor bizi. İstanbul'dan mı? Gaziantep'ten arayan seyircimiz tabii o kadar bekleyince İstanbul'daki seyircimize geçtik. Efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar. Buyurunuz, dinliyoruz.
Ee, e, ismim, e, pardon, size bir sorum olacaktı.
<laughs> İsminizi vermekten vazgeçtiniz.
Ee,
Sonra hadi bir çok samimi buldum paylaşın dediniz.
Ay, e,
Sonra yine mi vazgeçtiniz?
yok aslında vermiştim de orada öyle çıkınca e, söylemek söylemeyeyim, boş verin.
E, e söyleyin isminizi, size isminizle hitap edin.
Didem.
Didem Hanım.
Didem. Hı hı.
Buyurun Didem Hanımcığım.
Ee, ben yirmi dokuz yaşındayım.
Hı.
Ee, tiroid hastasıyım. Aynı zamanda menopoza girmek üzereyim.
Oo, yirmi dokuz yaşında.
Ee, evet, yirmi dokuz yaşında ve maalesef üç aydır e, skro, yani ismini tam hatırlayamadım da e, bir hormon ilacı kullanıyorum. E, hamilelik düşünüyorum. Hamilelik benim için yani menopoza girmemi e, erteler mi? Yani ileri tarih hamile kalırsam evet.
Tabii yani hamilelik düşünüyorsanız bir an önce yapın. Bir an önce yapın.
Aa.
Var mıydı başka çocuğunuz?
Ben çocuğum var. Şöyle çocuğum var ama kilom biraz fazla.
Kaç kilosunuz?
Ee, yani yüzün üstündeyim, öyle diyeyim ben size.
Boy kaç?
Ee, bir yetmiş.
Ee, bir yetmiş boy, yüz kilonun üzerinde bir kilo.
Şimdi bazen e, fazla kilolarda polikistik over dediğimiz yumurtalarda, yumurtalıklarda kist oluşumuna bağlı adet düzensizlikleri sık görülebilir. Ay atlayan, e, ay atlayan adetler olabilir, uzun süreli adetler olabilir, kırk gün, elli gün, altmış gün olabilir, vücutta kıllanma başlayabilir. E, bu menopozla da karışabilir. Burada bunun ikisinin ayrımının iyi yapılması gerekiyor. Kiloya bağlı bir polikistik over hastalığı mı var yoksa gerçekten menopoza mı girmişsiniz? Bununla ilgili kadın doğum ve endokrinoloji doktoruyla bir görüşmenizde fayda var her şeyden önce. E, gebelik düşünüyorsanız da bir an önce yapmanız bence iyi olur. Kilo konusunda da aslında gebelikte korkmamak gerekiyor. E, şimdi hanımların hayatı erkeklerin hayatı gibi değil. İşte her ay adetler olunur, vücutta hormon seviyesi değişir, iştah değişir, ödemler olur, sinirler bozulur. Ee, sonra bir gebelik olur, lohusalık olur, ikinci gebelik olur, ikinci lohusalık olur derken bir bakarız menopoz ortaya çıkar. Gerçekten hormonal değişimler kadınların hayatında çok çok yer tutar ve bunlar da kilonun nedenlerinden bazılarıdır. Tabii ki bunun arkasına sığınmamak gerekiyor ama bizim size önerdiğimiz şekilde mutfaklarınızda reform yaparak, e, annelerimizden, babalarımızdan öğrendiğimiz şekilde tabaklar değil, bu şekilde bizim önerdiğimiz şekilde sebzesi bol, tahılı, karbonhidratı az e, menüler oluşturduğunuzda ve günlük hareketinizi yaptığınızda ve buna her gün yeniden başladığınızda çok iyi sonuçlar alacağınızın garantisini verebilirim.
Evet, erken menopoza girmemek için neler yapmamız gerekiyor, nasıl beslenmemiz gerekiyor? Menopoz döneminde ve sürecinde nasıl beslenmemiz gerekiyor? Bunları konuştuk. Gaz konusunda çok önemli bir bilgi aldık. Kimyon ve rezene hayatımızın vazgeçilmezi.
Veresene.
Bu tabloyu hiç unutmuyoruz. Mutlaka her sofrayı hazırladığımızda biz kendimizi, eşimizi ve çocuklarımızı işte tabloda gördüğünüz bu tabak şeklinde çizdiğimiz e, bu görselde olduğu gibi tabakları süslemeliyiz.
Tabii.
Ve şimdi asıl önemli olan şey menopozda Gerçekten insanın iştahının artması ve tatlı isteği.
Tatlı isteğini
Bak söylerken bile insanın, değil mi? Hani tatlı, <laughs> böyle bir tatlı tatlı konuş iste, istiyorsun gerçekten.
istiyor.
Şimdi öyle bir tarifimiz var ki program başından beri söylüyoruz. Bu çok önemli. İçinde un yok, şeker yok, yağ yok ama yüzde yüz yediğiniz zaman size tatlı hissi verecek ve kilo aldırmayacak tarifimiz. Gelsin mi malzemeler ekrana? Hadi bakalım, belki akşama iftara yaparsınız. Tatlı isteğini azaltan pişmeyen kakaolu puding.
Evet.
Evet Ayça'cığım, söz sende şu dakikadan itibaren.
Şimdi bunu böyle bir açıyoruz Nur.
Ben yardımcı olayım mı?
Yine çok basit. Bu hurmaların bir çekirdeklerini çıkaracağız. Şimdi şöyle bir bağ e,
Evet, blenderımızı açamamakla. Funda gel, bu nasıl açılıyor? Şöyle mi yapalım? <laughs> Blender'ın kapağı açılmadı. <laughs> Hani eve misafir gelir ya, böyle bir şeyin tersi. Aa aslında bu böyle değildi ya, bu hep açılıyordu. Bak şimdi aksilik oldu.
<laughs> açıldı mı?
<laughs> Yok, şuradan atacağız o zaman.
Tamam.
Şimdi e, şunu...
Sonra nasıl çıkaracağız? Atacağız da.
Ha, o da var. <laughs> Gel Funda gel.
<laughs> Atmaya attık, nasıl çıkaracağız değil mi?
Harikasın. Bak işte becerikli olmak ayrı bir şey, görüyorsunuz. Tek bir hamleyle çıkarttı. Hurmaları bir gece önceden beklettik mi? Suda mı beklettik?
Evet, suda beklettik.
Pişirdik mi?
Suda beklettik. Bak ne kadar da güzel olmuş. Ee, hurma çok faydalı ve kaliteli bir meyvedir ve sadece Ramazan aylarında aklımıza geliyor değil mi? Hurma yemek, ama bence yılın on iki ayı her daim mutfaklarınızın baş köşesinde olması gereken bir e, meyve. Ben bir sürü tarifim, birçok tarifimde hep hurmayı şeker kaynağı olarak kullanırım. Şeker koymam, onun yerine hurma koyarım. Çekirdeklerini çıkardığımız hurmaları içine atıyoruz. Bakın ne kadar pratik bir tarif aynı zamanda.
Hı hı.
Sonra şu muzu sen al bakalım, bir soy. Bakalım Nur'umuz nasıl mu?
Bir, bir işe yara, bir işe yara diyor bana. <laughs>
Sonra avokadonun da dörtte birine koyuyoruz.
Bak muz soymak çok kolay.
<laughs> Bakayım arkadaşım, çok güzel soyuyorsun.
<laughs> Gördüğünüz gibi <laughs> kabuğundan çıkar, hemen böyle tık diye içine at. Şimdi az sonra tabii önemli olan ne biliyor musunuz? Bu bir işlemden, bir şeyden geçecek. Bunun bir püf noktası var. Bunu nasıl tatlı hale dönüştüreceğiz? Ya da e, mesela bunu yediğiniz zaman o kan şekeriniz nasıl dengelenecek? Yani biliyorsunuz tatlı yemek beraberinde tatlı isteğini arttırır aslında, değil mi Ayça?
Evet, şeker şekeri çeker.
Heh, bak ne güzel söyledi. Şeker şekeri çeker. Peki şekerin şekeri çekmemesi için şeker gibi bir tarifte püf noktası ne? Biz bir reklama gideceğiz, tamam mı? Reklama gidip geldikten sonra bunun püf noktasını sizlerle paylaşacağız efendim.
Evet, bugün bizi izleyenler gerçekten çok önemli tarifler aldılar. Akşama mutlaka bu tariflerden en azından bir tanesini <laughs> aynen öyle iftarda uygulayacaksınız. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi tatlı isteğini azaltan pişmeyen tatlı dedik ya. Az önce malzemeleri verdik ama bunun püf noktası yani şeker şekeri çeker dedi. Tatlı yedikçe canınız tatlı isteyecek. Ama bu tatlı yedikten sonra canınız tatlı istemeyecek. Bir de kilo almayacaksınız. Şimdi ilk defa hani programımızı izleyenler varsa, reklam dönüşü bizi takip etmeyenler varsa bir daha tekrar edelim. Tatlı isteğini azaltan pudingde içerisinde gece beklettiğimiz hurmalarımız var. Yumuşak avokadomuz var. Bir tane muzumuz var. Ee, tarçın ve kakao.
Tarçın, kakao.
Bu kadar.
Ve bunların hepsini blender'a koyuyoruz.
Evet.
Nasıl çalıştırıyoruz Nur?
İşte nasıl çalıştırıyoruz?
Teknolojiyle benim aram biraz kötüdür.
Benim o kadar iyidir ki bildiğin gibi değil. <laughs> yani, yani teknoloji benden soruluyor. <laughs> Evimdeki malzemeleri bile birbirine karıştırıyorum bazen. Bak böyle yapıyorsun. Bir dakika şöyle yapalım. Funda, peki sen bunu bir dakika püf noktasını sen seyircilerimize istersen ver.
<laughs> Şimdi tatlı bu...
Ya yeteneksiz sunucu ya.
<laughs> Hiç öyle değil.
Vallahi.
Bence sorun alette.
<laughs> Git ya işte prodüksiyon getirmişler bana hiç çalışmayan blender. <laughs>
Şöyle bir şöyle bir karıştırsaydın.
Bir dakika. Beni rezil ettiniz ya. Rezil ettiniz beni. Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Şimdi bu tatlıyı yediğinizde, yani kase olarak önünüze aldığınızda yanına da bir fincan sütlü kahve içerseniz eğer tatlı isteğinize cevap vermiş olursunuz. Ayrıca bu şeker şekeri çekmez. Sütlü kahve ne yapar? Kan şekerinizi daha dengede tutar ve daha fazla tatlı yeme isteğinizin önüne geçer. Siz siz olun. Tatlı yerken yanına mutlaka süt, yoğurt ya da sütlü kahve gibi bir protein kaynağıyla.
<laughs> Eskiden blender mı vardı? Anam babam usulü. Böyle yani evde eziyorsunuz böyle. Şimdi tabii blenderdan geçerse bu nasıl oluyor biliyor musunuz? Pudingi, kakaolu puding düşünün.
Evet.
Evde uyguladığım bir tarif bu. Ama vallahi ilk defa seyircimin karşısında bu kadar rezil oluyorum. <laughs> Şimdi bunu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Böyle ezeceğim yani. Yani teknoloji benim üstüme mi çıkacak? Bak yani yapacağım bunu bak. Ayça içine yani yanına süt içtiğimiz zaman ne oluyor? Şekerimizi mi dengeliyor bu?
Evet, kan şekerinizin hızlı düşmesini engeller ve ikinci porsiyon yeme isteğiniz azalır ve bir sonraki öğüne daha tok girersiniz. Siz siz olun. Şekerli bir yiyecek yerken, bir tatlı yerken yanına süt, sütlü kahve, yoğurt ya da ayran koymayı ihmal etmeyin.